Bir işin iki bölü üçünü yirmi saatte, Onur bir işin iki bölü üçünü arkadaşlar yirmi saatte yaparsa tamamını, işin tamamına x diyorduk, yani üç bölü üç kaç saatte yapar? Doğru orantı var. Buradan ne yaptık? yirmi bölü iki bölü üç. Buradan yirmi çarpı üç bölü ikiden ne yaptı? otuz. Demek ki Onur bir işi tamamını kaç saatte yapabiliyor? otuz. Peki. Geldik Oya'ya. Oya bir işin bir bölü üçünü iki saatte yaparsa tamamını kaç saatte yapar? Burada da iki çarpı bir bölü üç ters çevirip çarparsam iki çarpı üç bölü birden altı saatte de kim yapıyormuş? Oya yapıyormuş. Onur otuz saatte işi tamamını yaparsa bir saatte bir bölü otuzunu. Oya saat altı saatte tamamını yaparsa bir saatte bir bölü altısını. İkisi birlikte X bu işi, hangi işi? Bir işi bitirirler. beş, bir, yukarısı oldu altı x bölü kaç? otuz eşittir birden. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam altı x eşittir otuz, x eşittir beş. Demek ki ikisi birlikte bu işi beş saatte yapabilirler.